MİNİŞLER OYUN SMİLASİONUNDA MAHSUR KALDIK. 2. bölüm. İstek videodur. Neredeler bunlar ya? Neredeler? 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 Nereye gittiler? Of. Ve bir de şimdi anneme ne diyeceğim? Onlar bir anda yok oldu mu diyeceğim o dijital simülasyon gözlüklerini taktılar diye. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Of ya. Neredeler bunlar? Neredesiniz? Ne oldu? Siz neredesiniz? Dur. Bu ses. Senin ikizinin sesi. Evet. Dur. Bize sesleniyor. Peki. Bizi çıkartabilir mi sence? Bilmiyorum. Oyundan çıkmak için oyunu bitirmeniz gerek diyordu böyle ilk ışınlandığımızda oyuna. Evet. O zaman devam edelim hadi de. Neden her yer boş? Senin de korkun hemen gitti. Evet. Sanırım o portakal suyu minişinin enerji verici içeceği buna da işe yaradı. Evet yani. Enerji vermek dışında birkaç etkisi daha vardı. Of, yuvarlandım. Evet. Ne tarafa gideceğiz? Şu taraf zaten ilk başladığımız yön. Gel hadi. Sürekli bu tarafa gidiyoruz. Neden arkaya veya buraya gitmiyoruz? Dördüncü duvarı yıkma. Böyle diyerek yıktım. Hadi gel. Hadi gel. Geldim. Dur. Bu ne? Bu bir peri. Peri mi? Evet. Bazen kötü olurlar, bazen de iyi. Eğer kötülerse senin o yolda geçmene izin verince o yolda tuzaklarla karşılaşırsın. Eğer iyilerse o yolda ödüllerle falan karşılaşırsın. Nasıl yani? Yani istediklerini yaparsan o yere geçebilirsin ve eğer kötüyse o yolda tuzaklar olur. Eğer iyiyse de o yolda ödüller. Kafam çok karışık. Evet, sürekli farklı çıkıyorlar. Bazen iyi çıkıyorlar, bazen kötü. Bence istediklerini yapalım. Tuzaklardan kurtuluruz sonuçta. Tamam. Ne istiyor genellikle? Sürekli farklı şeyler istiyor. Mesela buzul bulup onu getirmemizi istiyor bazen. Bazen de şey yapmamızı istiyor. Bilmece çözüm. Bazen onun bilmecesini cevaplamamızı istiyor. Bazen meyve suyu minişinden meyve suyu alıp getirmemizi istiyor. Garipmiş.
Acaba bu sefer ne isteyecek? Bak hiç bilmiyorum. Soralım. O yoldan geçebilmemiz için ne istiyorsun? Bu yoldan geçmeniz için bilmediğimi bilmiyorsunuz. Al, en nefret ettiğim, en nefret ettiğim soru ya. En nefret ettiğim ya. Of ya, bazı buzul miniş yakalayıp getirmemizi isteseydin ya. O zaman geçme. Ne? Öf, ne? Bilmecen. Keçi değil boynuz, keçi değil boynuzu var. Kuş değil kanadı var. Sanki canlı çiçek, çiçek baharın nesesi böcek. Bu ne ki? Bak bunu ben de bilmiyorum. Dur bir dakika. Baharın nesesi, çiçek, boynuzu var. Kuş değil. Kelebek! Doğru. Geçebilirsiniz. Oyunda bile otomatik kapı var ya. Bu nasıl bir oyun? Kapı devriliyor. Ha, bak bir köprü. Köprü dediği de ne? Mini minnacık bir merdiven. Basamakları çok küçük. Hadi gel. Tamam geliyorum geliyorum bekle. Aa, böyle bir yer var. Köprümsü garip bir yer. Hadi gel üstünden geçelim. Yol dediği bu sanırım. Tamam. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Dur, o bir tuzak. Peynir. Aa! Peynir iyi misin peynir? Peynir. Ne oldu orada? İyi misin? İyiyim iyiyim. Ama burası çok karanlık ve üstüm kapalı. Beni duyuyor musun? Tabii ki duyuyorum. Sen de beni duyuyorsun. Ben de düşmeyeyim. Ne yapacağım? Hiç bilmiyorum. Sen nasıl çıkartabilirim? Şeyden yardım mı istesem? Seni duyabilir mi? Hayır, yerine bağıracağım. Üzüm! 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 Dur, kulaklıktan bir ses geliyor. Takayım ben şu kulaklığı. Üzüm! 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 Bizi çıkartabilir misin? Üzüm! Tuzağa düştü peynir. Üzüm! Ay ne oldu böğürtlen? Bilgisayar düştü. Boş ver şimdi bilgisayarı. Peynir tuzağa düştü. Peynir. Meyve suyu minişi. Oyun içine ışınlanma. Aa!
Ne diyorsun? Teker teker anlat. Önce biz oyuna ışınlandık. Sonra önce biz oyuna ışınlandık. Sonra buzul minişler bizi kovaladı. Sonra meyve suyu minişiyle karşılaştık. Enerji verdi. Sonra peri minişle karşılaştık. Sonra onun bilmecesini bildik. Bir yola gittik. Sonra o yolda tuzak vardı. O tuzakta o da peynir düştü. Ne? Peynir tuzağa mı düştü? Onu nasıl geri çıkartabiliriz? İşte ben de sana soruyorum. Oyun açık mı? Belki oradan yardım edebilirsin. Tamam, çalışacağım. Oyun ekranını açtım. Ne görünüyorsun? Bakıyorum. Dur. Orada sizi görüyorum. Siz varsınız. Karşıya doğru bak. Tamam. Seni görüyorum. Orada duruyorsun. Öyle mi? Evet. Ve bir yol görüyorum. İşte. Bilgisayarı kullanıp bizi oradan çıkar. Tamam. Yapma, gıdıklıyorsun beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Çünkü gözlükleri daha birkaç gün önce aldık. Oh, hayır. Hayır. Bombili cumbili. Oyununa. Klavyesini de bilmiyorum. Her oyuna farklı klavye yükleniyor ya. Ya. Bizim üstümüze getir fareyi şimdi. Getirdim. Şimdi tut beni. Görüşürüz arkadaşlar. Sizce bir sonraki bölümde çıkabilecekler mi? Bekliyoruz. Yorumlarda, gerçi yorumlar kapalı toplulukta işte. Görüşürüz.